Audio Jungle.
Yüzmeye başlamadan önce doğru nefes alma ve verme tekniğinin öğrenilmesi gerekir. Temel kural, baş suyun içindeyken nefes verilmesi, suyun dışındayken nefes alınması şeklindedir. Çocuklar erken yaşta bu prensibi kavrayıp uygulayabilir. Edindikleri bu beceri, sıra yüzmeyi öğrenmeye geldiğinde onlara çok yardımcı olur. Çocuklara suda nasıl baloncuk yapıldığını bilip bilmediklerini sorun. Daha sonra havuzda nasıl baloncuk yapılacağını anlatın.
Benim elime üfler misin? Sen üfler misin? Çok hızlı, çok hızlı. Elim üşüsün. Şimdi sen üfler misin? Şimdi sen üfler misin?
Daha sakin.
Harikasın. Şimdi sen üfler misin?
Çocuklar ikili eş olup ve birbirlerinin ellerinden tutmalıdır. Onlara rüzgar oyunu oynayacaklarını söyleyin ve birbirlerinin yüzüne kuvvetlice hava üflemelerini isteyin.
Şimdi ben kimin adını söylersem o baloncuk yapacak, tamam mı? Kutlu Merve, Emre Merve, arkadaşım Emre baloncuk yaptı.
Çocuklara tulumba oyunu oynayacaklarını söyleyin. Çocuklar birbirlerinin elinden tutarlar. Sırası gelen çocuk suya üfler.